Değerli izleyenler, önemli bir konuya evet değiniyoruz, değinmeye devam edeceğiz. Ama yoğun talep üzerine tabii ki bir konuya daha değineceğiz. Hangi konular? Tabii ki panoda şu anda yazılı. Evet, 70 bin ücretli öğretmen ve 60 bin usta öğretici ile alakalı bir talep var. Ben de bunu daha anlamlı ve meclisten özellikle sunulan tasarılar ve öncelikli olarak değerlendirilmesi gereken bu önemli konularla ilgili fikirlerimi ifade edeceğim. Şimdi meclis, evet bu sorunların çözümü meclis nedir? Ücretli öğretmen ve usta öğreticilerle alakalı özellikle ara ara meclise teklifler yapılıyor. Bildiğiniz üzere ücretli öğretmenler ve usta öğreticilerle ilgili yapılan bu teklifler gündeme ve komisyonlara sevkinde sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle büyük bir eğitim kadrosu ve en ücra köşelerde bu hizmeti veren, sınıf öğretmen payı, nöbetçi öğretmen payı alamayan, bunun yanı sıra daha düşük TL'ye, daha düşük paraya ders veren, yazın bununla ilgili bir aylığı olmayan, usta öğreticilerde de çok düşük ücretlerle çalışım, sigorta primlerindeki eksik yatırım ve daha sayacağımız birçok sıkıntı tabii ki bu güzide kurumlarımızda çalışan, ücretli ve usta öğretici olarak çalışanların şevkini bozuyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Tabii ki demokratik olarak ifadelerini yorumlarda ifade ediyorlar, bize yazıyorlar ve haklılar da bu yaşam pahalılığında, bu zorluklarda haklılar. Örneğin, yıllardır ücretli öğretmenlik yapıp en zorlu coğrafyalarda nice öğrenciler yetiştirip yüksek makamlara gelmesini sağlayan güzide öğretmenlerimizin acil ama çok acil bu farkındalıkla bu büyük çağrıyı yapıyoruz ve bu büyüyecek. İvedi bir şekilde yılbazı hesaplanarak aşamalı bir şekilde evet kadroya alınması. Bununla ilgili gerekçelerin benzerlerini de saymıştım, sayacağım birazdan. Ama usta öğreticilerimizde şöyle değerlendirelim. Nice insanlarımız var ki bu kurslardan aldıkları sertifikalarla iş sahibi oluyorlar. Bunların sayısını artık sayamayacağız. O kadar çok kişi var ki. Birçok istihdamın oluşmasında, gerekli meslek elemanlarının, personellerinin ve yetenekli nesillerin oluşmasında çok güzide ve etkin katkıları olan halk eğitim merkezleri başta olmak üzere çalışan bu üst üreticilerin hak ettikleri konuma maaşsal ve sosyal haklar yönünden kavuşmaları için artık evet vakit gelmiştir.
Ücret bazında doyurucu bir şekilde ve önünü görebilecek şekilde bir tabii ki özlük haklar verilmesi, bunun yanında ücretli öğretmenlere de demin de dediğim üzere yıl bazlı bir hak tanımı olayının aşama aşama başlaması. Ve diğer bekleyen öğretmenlerin de bu süreyi doldurma heyecanıyla daha kaliteli hizmet, daha kaliteli öğretmenlik çalışmaları ve eğitim öğretim faaliyetine katkıları. Motivasyon belli konular değil, bu meslek hayatında her yerde olduğu gibi çok etkili bir yöntemdir. Eğer biz geleceğini ışıklandırarak, geleceğindeki bu yönü daha açık tutarak onlara bir ön almış ve önünü açık yükselme imkanı ve kadro imkanını gösteren bir perspektif sunarsak, inanın çok kaliteli, evet çok kaliteli bir eğitim öğretim faaliyeti olur. Şimdi eğitim öğretim faaliyetinde ücretli öğretmenler kıssasında kendini ikinci planda hisseden bir öğretmenin okuldaki psikolojik durumuyla tabii ki kadrolu olan bir öğretmenin oradaki durumu aynı değil. Bize gelen söylemlerde işte o ücretli öğretmen şunu yapsın, bunu yapsın gibi durumlarda hiç de hoş değil. Demek istediğim husus şu. Kadrolu öğretmen ne yapıyorsa, ücretli öğretmen de aynı işi yapıyorsa, aynı eğitimi veriyorsa lütfen aynı özlük haklarını verelim. Halk eğitim merkezlerindeki özellikle usta öğreticilerin demin de dediğim üzere yaptıkları, şimdi düşünün 70 bin tane ücretli öğretmen, 60 bin tane usta öğretici, 130 bin sayısı yapıyor değil mi? Bu 130 binin hiçbirisi mi belli kadrosal imkanlara sahip olmasın? Her yayınımda söylüyorum. Özellikle düşünün, dershanelerdeki öğretmenler nasıl geçtiler kadroya? Özellikle kamu kurum ve kuruluşlarında kamu işçiliğine taşeronda çalışanlar nasıl geçti? İşte demek ki oluyor. Kararname yoluyla da oluyor. Evet, meclisten yasa geçirerek de oluyor. Bu konuda farkındalığı üst tavanda tutmalıyız. Yetişmiş nesilleri daha kaliteli ve iyi imkanlar sağlanmış eğitici ve öğreticilerin tabii ki hazırladığı yeni nesillerle oluşturmalıyız. Hayat pahalı. Ne olursa olsun her şeyde bir zorluk var. Ama usta öğreticisi başta olmak üzere, ücretli öğretmenlerimiz başta olmak üzere yok yere serzenişte bulunmuyorlar. Hakları ve talepleri çok gerçekçi. Çünkü onlar haklarını artık mecliste bu güzel çağrıyla birlikte ve görüşmelerimizle birlikte somutlaşmasını bekliyorlar.
Özellikle usta öğreticilerimiz ve ücretli öğretmenlerimiz mail adresimden ilginç gördükleri ve iletmemi istedikleri, yaşadıkları tabii ki durumları genel anlamda sıralayabilirler. Ben de yayınlarımda tabii ki bu konulara da dikkat çekme adına bana da faydalı olan önerilerle bana yazabilirler. Mail adresim trokedi40@gmail.com. Bu mail adresine yazdığınız hususları değerlendireceğim ve çağrı yapmam gereken yerde bu talepleri çağrılaştıracağım. Çünkü yayınımız ses getiriyor. Kamuoyunda ücretli öğretmenlerin ve usta öğreticilerin durumlarıyla alakalı farkındalıklar oluşmaya başlandı. Bu kadar önemli olan eğitim ve öğretim faaliyetlerinde hem pratik, özellikle pratik eğitimde de usta öğreticilerimizin yadsınamaz çaba ve emeklerini de baz alacak olursak, sabır gerektiren çok yoğun tempo sağlayan bir iş olduğunu göz önünde bulunduracak olursak, gerçekten onlar da aşamalı kadroda, kamusal haklarda, ücretsel anlamda kamu personeli hüviyetinde olmayı çoktan hak ediyorlar. Gönlümüzden geçen, mantığımızdan tabii ki mantığımıza uyan ve olması gereken çağrıları yapmak mutluluk verici. Demek istediğim hiçbir şey imkansız değil. Yeter ki farkındalık ve kamuoyunda bu konuyla ilgili bilincin oturması. İnşallah güzel haberler alacağız. Bayram ertesinde önemli bir, tabii ki bu konuda hızlı bir görüşme trafiği ve kamuoyunda yüksek ses getiren yayınlarımızla özellikle bu konunun artık ana gündem maddelerine alınması. Hiç de uzak değil. İnşallah bu müjdelerin gelişmesi ve gerçekleşmesi dileğiyle. Mail adresim orada. Dediğim gibi çalışma zorluklarınızla alakalı istisnai durumları mail adresime yazarak tabii ki bundan sonraki yayınlarımda bunları da iletmem için bir imkan tanımış olacak. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Hoşça kalın.